Tamam efendim, yaklaşmayalım. Tamam efendim, teşekkürler.
Sayın Başbakanım, hoş geldiniz.
İnşallah tekrar geleceğiz.
İnşallah.
Hakan Bey, Hakan, müsaade edin, müsaade edin.
Yavaş yavaş. Sıkıntı yok amirim.
Biraz geriye, geriden, geriden. Hanımefendi geriden, hanımefendi.
Getir gel.
Hanımefendi geriden, biraz daha geri.
Devam.
Önüne geç, önüne geç.
Tamam.
Pardon. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Biraz sağdan, biraz sağdan.
Bir kez daha tarihi bir gün yaşadık. Milletimizin tarihinde çok özel, siyasi, manevi önem taşıyan bir diyarda, Bilecik'te, Söğüt'te Ertuğrul Gazi'yi anmanın ve Söğüt Şenliklerinin 733.sünü gerçekleştirdik. Bu sadece Türkiye'de değil, belki de dünyada en uzun süreli anılan, kutlanan bir törendir. Hasadın şükrü, hasat dönemi sonrasında Domaniç Yaylası'ndan Söğüt'e geliş esnasında kutlanmalar başlamıştır. Aslında bu aynı zamanda bu topraklarda devletimizin tohumlarının atıldığı bir dönemdir.
Biz bir kez daha bunu yad ederken, hatırlarken Ertuğrul Gazi, bütün bu diyarı bize vatan kılmış olan büyüklerimizi, ecdadımızı da hatırladık. Bu çerçevede Söğütlülerle, sadece Söğütlülerle, Bileciklerle değil, yurdumuzun her bir köşesinden gelen kardeşlerimizle kucaklaştık ve bir kez daha Ertuğrul Gazi'nin huzurunda bu toprakların ebediyen yurdumuz olacağına dair ahdimizi, sözümüzü tekrarladık. Bu vesileyle birkaç hususu da ben ifade etmek isterim. Biraz önce Sayın Valimizle, Belediye Başkanımızla ve milletvekilimizle, ilgili arkadaşlarımızla konuştuk. Dursun Fakih, Ertuğrul Gazi ve Şeyh Edebali arasındaki bölgenin tümünü bir tarih havzası haline dönüştürmek. Ayrıca buradan Yenişehir'den Bursa'ya, İznik'e olan havzayı da bir Osmanlı tarih havzası ve birlikte entegre bir proje halinde hem iç turizme hem dış turizme açacak adımları atmak kararındayız. Çünkü bu dağlar, bu tepeler 600 yıl süren bir imparatorluğun, bir devletin tohumunun atıldığı tepeler. Her bir vatandaşımızın, genç neslin buralara gelerek bu hatıraları yaşaması bizim için önem taşır. Dolayısıyla hem Söğüt'te Ertuğrul Gazi'nin huzurunda ve şimdi de Şeyh Edebali'nin huzurunda bunu yad ederken bu havzanın bütün dünyanın ilgisini çekecek bir nitelikte bir kültür havzası haline dönüşmesi için de gerekli olan ne varsa yapılacak. Ayrıca yine biraz önce Sayın Müftümüzle de konuştuk. Gerek Ertuğrul Gazi gerekse Şeyh Edebali'nin huzurunda bütün her cuma aralıksız Kur'an-ı Kerim okunması, sabah namazından cuma namazına kadar, ayrıca Söğüt şenlikleriyle birlikte bir hafta boyunca da aralıksız hatimler indirilmesi ve bu konuda hafızlarımızın görevlendirilmesi, bunun da bir gelenek halinde devamı hususunda da karar verdik. Yine Bilecik'in çok yakından takip ettiği iki önemli projeyle ilgili de bilgi aldım ve bu konuda da Ulaştırma Bakanımızı talimatlandırdık. Birisi Bilecik'te hızlı tren istasyonunun bulunduğu hattın çevre yoluyla irtibatının sağlanması en kısa zamanda bu programa, proje alınacak ve inşallah gelecek sene Söğüt Şenliği'ne geldiğimizde bu tamamlanmış olacak. Yine uzun zamandır Bileciklerin takip ettiğini bildiğim Bilecik Yenişehir yolunun da hukuki bazı yasal sorunlar çıkmıştı. Onun da bir an önce tamamlanması için gerekli talimatları verdik. Tekrar ihaleye çıkılacak birkaç gün içinde en kısa zamanda Bilecik Yenişehir hattı da tamamlanmış olacak. Dolayısıyla gelerek sadece tarihi yad etmiş olmadık. Sadece Ertuğrul Gazi'ye, Şeyh Edebali'ye manevi borcumuzu ifa etmeye çalışmakla kalmadık. Bilecik'imizle ilgili sorunları da dinleyip Bu sorunlarla ilgili adımları süratle atılması talimatlarını verdim. Allah bu topraklarda her zaman ebediyen bu değerlerin yaşaması nasip eylesin. İstiklal Harbi'nin hemen öncesinde burada yaşanan işgal gibi bir işgali bir daha bize göstermesin. Kuruluşun ve kurtuluşun beşiği olan Bilecik'in taşıdığı bütün değerleri de korumayı nasip etsin diyorum.